Öğretmenlere merhabalar. Bu dersimizde de sizinle geçerlilik türlerine artık başlıyoruz. Güvenirlikle ilgili tüm başlıklarımızı bitirdik. Şimdi artık geçerliğe başlayabiliriz. Peki güvenirlikle nelerden bahsettik? Güvenirliğin temel kavramlarından bahsettik. Neydi bunlar? Duyarlılık, objektiflik, tutarlılık, kararlılık. Sonra neye geldik? Güvenirliği etkileyen faktörler. Neydi bunlar? Neler güvenirliği düşürür, neler güvenirliği arttırır? Tek tek yorumladık. Sonra güvenirlikle ilgili üçüncü başlık neydi? Güvenirlik belirleme yöntemleri. Kaç taneydi? Beş tane. Nedir bunlar? Test tekrar test, paralel test, testi yarılama, K R yirmi yirmi bir ve Cronbach alfa idi. Demek ki güvenirlikle ilgili temel üç başlık vardır. Dikkat edin. Temel kavramları, güvenirliği etkileyen faktörler ve güvenirlik belirleme yöntemleri. Aman bu başlıklara dikkat edin. Peki gelelim şimdi geçerlilik türlerine. Öğretmenlerin geçerlilik türleri, geç güvenirlik geçerliğin son başlığıdır. Kendi içerisinde altı başlığıdır. Bunlar nelerdir? Kapsam, yapı, yordama, uygunluk, görünüş ve sonuçsal geçerlilik olmak üzere. İlk olarak neyle başlayacağız? En çok sorunun geldiği kapsam geçerliğiyle başlayacağız. Peki kapsam geçerliği ne demektir? Ölçme aracının, yani bir öğretmenin hazırladığı ölçme aracının bir, konuları, öğretmenlerim soruda konuları demez, üniteleri de diyebilir, aynı şeydir. İki, hedef davranışları, hedef davranışları demez, kazanımları diyebilir, aynı şeydir. O zaman ölçme aracının konuları, üniteleri, hedef davranışları, kazanımları, kritik davranışları, kritik davranışları, yani hedef davranışları demez, kritik davranışları da diyebilir. Ya da öğretmenlerim ölçülen özellikleri, ölçülen özellikleri temsil etmesi, temsil etmesi ya da öğretmenlerim iyi örneklemesidir. Ya da iyi örneklemesidir. O zaman size bir soru kapsam geçerliği ile ilgili ise neyi sorabiliyormuş?
Bu ölçme aracının konuları, üniteleri, hedef davranışları, kazanımları, kritik davranışları, ölçülen özellikleri temsili varsa kapsamı ne olur? Yüksek, yoksa kapsamı ne olur? Düşük olur yorumu yapılır. Unutma öğretmenim, kapsam geçerliliği buradaki yazılan ifadelerin neyine bakıyormuş? Temsiline bakılıyormuş ve sorularla örneklenip örneklenmediğine bakılıyormuş. Ne demek istiyoruz? Gelin şimdi bunu daha açık hale getirelim. Öğretmenlerim, ben sizinle dört tane ünite işlemiş olayım. Bu ünitelerimizin adına ne diyelim? A ünitesi, B ünitesi, C ve D ünitesi diyelim. A ünitesinden geldim size üç soru sormuş olayım. B ünitesinden on iki, C'den altı, D'den dokuz tane soruyu sorduğumu varsay. Peki burada dikkat ederseniz otuz tane soru hazırlamışım. Bu ölçme aracımın sizce kapsam geçerli düşük müdür yüksek midir diye sorulursa bana cevabınız ne olur? Hayır, düşük değil öğretmenim. Yüksek. Ama hocam ben senin kafandaki soru işaretini biliyorum. Sen şunu diyorsun. Ama hocam A'dan üç, B'den on iki soru sormuşsun. Soru sayısı az olmuş. Peki öğretmenim sorarım sana. Sen A konusunun adının ne olduğunu biliyor musun ki az soru sormuşum muamelesi yapıyorsun bana? Peki sen istedin. O zaman bu dersin adı tarih dersi olsun. A konusu ilk Türk beylikleri, B konusu Osmanlı Devleti olsun. O zaman B'den az soru sormuşum. Ha, işte bu yüzden kapsam geçerli yorumu yapılırken sorunun azlık ya da çokluğuna bakılarak değil, varlık ya da yokluğuna bakılarak yapılır. O zaman unutma, sana verilen bir ölçme aracında soru sayısı var mı, yok mu? Varsa kapsam yüksek, yoksa düşük diyeceksin öğretmenim. Ne demek istediğimi gelin daha açık hale getiriyorum. Buranın kapsam geçerli düşük mü yüksek mi? Sorumun Türkçesine işlediğim konulardan soru var mı? Var. O yüzden kapsam yüksek. Gel bakalım. Şimdi benim mesajlarım sana ulaştı mı? Bir test edelim. Öğretmenlerim, farklı bir sınav hazırladım. Buradaki sınavda da A'dan sıfır, B'den on beş, C'den sıfır, D'den on iki soru sorarsam bu ölçme aracımın kapsam geçerli düşük mü yüksek mi?
Çok güzel, düşük. Neden düşük? Çünkü A ve C konusundan hiç soru sormadığım için düşük. Bak, demek ki kapsamın düşüklüğünü sağlayan şey sorunun olmamasıdır öğretmenlerim. Peki senin kafanda ufacık bir soru işareti kaldı. Özgür Hocam onu tahmin edebiliyor. Çünkü yıllardır siz öğretmenlerim hep benzer şeylere kafanız takılıyor. Biz de artık öğretmenler olarak bunu derste duya duya duya, ha o yüzden ben sizin sormanızı bile beklemeden kendi kendime hep sorarım. Alışmışız. Haydi bakalım öğretmenlerim. Şuradan diyelim ki üç, buradan on iki, buradan bir, buradan da on dört soru olsaydı. Bu ölçüm aracımın kapsam geçerli düşük mü yüksek mi? Evet, yüksek. Demek ki öğretmenlerim bir tane bile soru varsa, evet evet bir tane bile soru varsa kapsam yüksek oluyormuş. O yüzden unutmayın. Size kapsam geçerliği ile ilgili bir soru sorulduğunda sorunun azlık ya da çokluğuna bakarak değil, var mı yok mu diye bakarak yorum yapmanız daha doğru olacakmış. Bir tane soru bile olsa yüksek olur. Hocam, tamam. Burada bir yerine beş tane soru olsaydı kapsam daha da yüksek olmaz mıydı? Olurdu. Ama biz daha da yüksekliğini konuşmuyoruz ki. Düşük mü yüksek mi diye konuşuyoruz. Ha tabii ki soru sayısı daha da fazla olursa kapsamı da daha da fazla olur. Ama benim buradaki sorum neydi? Kapsam geçerli düşük mü yüksek mi? Sorusu sorulduğunda niye bakacak mısın? Varsa yüksek, yoksa düşük diyeceksin öğretmenim. Şimdi kapsam geçerliği ile ilgili karşına en çok çıkacak soruyu birlikte bulalım. Bu Ö S Y M tarafından birkaç defa yoklandı. Hadi bakalım. A ve B ünite sorularının A ve B ünite sorularının A ve B ünite sorularının ayırt ediciliği yani R J'si düşük olduğu için öğretmenlerim bana yardımcı olun. Bir yerde ayırt edicilik düşük olursa, R J düşük olursa biz o soruları testten ne yapıyoruz? Atıyoruz. Düşük olduğu için testten çıkarılıp testten çıkarılıp yerlerine C ve D ünitesinden C ve D ünitesinden dikkat dikkat soru eklenirse. Hocam ne demek istediğini anlamadım. Çok uzun cümle kurdun.
Senin canın sağ olsun, gel. Burada A, B, C, D dört tane ünitem varmış. A ve B ünitesindeki soruları buradaki on beş soruyu attım. Yerlerine getirdim. C ve D ünitesinden on beş tane soru yazarsam diyor. Kapsam düşer mi artar mı? Efendim? Artar. Niye? Artar mı? Yapma öğretmenim. Niye artsın? Lütfen. Kapsam düşer mi artar mı? Düşer. Peki neden? Burada A ve B ünitelerinin temsili kaldı mı? Kalmadığı için kapsam düşer. Peki dikkat. İç tutarlılık ne olur? İç tutarlılık harika, artar. Doğru, burada artacak olan iç tutarlılıktır. Peki öğretmenlerim, iç tutarlılık bana hatırlatır mısınız? Neydi? Soruların birbiriyle olan benzerliği, benzerlik. Peki kapsamda nedir biliyor musunuz? Soruların birbiriyle olan farklılığı demektir. O zaman öğretmenlerim gündelik hayatta farklılık ile benzerlik nasıl iki ifadedir? Zıt. Bir yerde benzerlik fazla olursa farklılık azalır ya da farklılık artarsa benzerlik azalır. Ha, o yüzden ters orantılı. Dört tane üniteyi iki üniteye düşürürsem ünitelerin farklılığı azaldı, benzerliği ne oldu? Arttı diyoruz. Peki öğretmenlerim, hatırlar mıyız? Kapsam geçerliğiyle iç tutarlılık ters orantılı mıydı? Evet. Her zaman mı? Hayır. Genelde deyin demiştik. Hatırladık mı? O zaman siz unutmuş olabilirsiniz. Özgür hocamız unutmadı. Hadi bunu not alarak yazalım. Kapsam geçerliği ile iç tutarlık, iç tutarlık genelde, genelde ters orantılıdır. Genelde ters orantılıdır. İşte bu yüzden iç tutarlılık güvenirliği arttırır ama iç tutarlılık arttığı için kapsam ne olabiliyor? Düşebiliyor. Güvenirliği arttıran şeyler geçerliği bazen düşürebiliyor. Ha, peki genelde ters orantılı. Aman dikkat, bunu unutma. Peki öğretmenlerim şöyle bir örnek yapsak. Acaba, acaba bir istisnai durum olur mu? Şöyle desem, öğretmen, öğretmen bir ünite işlemiş, öğretmen bir ünite işlemiş ve soruların ve soruların hepsini Bu üniteden sorarsa ve soruların hepsini bu üniteden sorarsa, böyle bir durumda bana yardımcı ol. Kapsam geçerliği düşer mi, düşük müdür, yüksek midir? Hadi bakalım. Öğretmen bir ünite işlemiş, soruların hepsini bu üniteden sormuş. Ünitenin temsili var mı? Var. Kapsam yüksek. Peki iş tutarlılığı nasıldır? Sorular birbiriyle benzer mi, farklı mı? Benzer. O zaman iş tutarlılığı da yüksektir. Bakın her zaman ters orantılı diyemezsiniz. İşte size istisnai bir durum. Demek ki öğretmenlerin böyle istisnai durumlar olduğu için her zaman demeyin, genelde diyeceksiniz arkadaşlar. Peki hatırlatıyorum. Daha önceki derslerimizde demiştik ki öğretmen altı ünite anlattı. Bunlardan birinci üniteden soru sorarsa iş tutarlılık nasıl demiştik? Sorular birbirine benzer olduğu için yüksek. Peki kapsam nasıldır? Düşük. Gelin daha iyi anlatalım. Neden kapsam düşük? Buradaki beş ünitenin temsili olmadığı için düşük. Peki dikkat. Soru şöyle olsaydı demiştik. Öğretmen altı ünite işledi. altı üniteden de soru sorsaydı kapsam nasıl olurdu? Evet. Her üniteden soru sorulduğu için yüksek. Peki soruların iş tutarlılığı nasıl? Düşük. Kapsam geçerli, iş tutarlılık ters orantılı mı? Evet. Her zaman mı? Hayır. Bakın her zaman diyemiyoruz. İstisnai durumlar vardır. Unutmayın, olur mu? Kapsam geçerli, iş tutarlı genelde ters orantılı diyeceksiniz. Peki öğretmenlerim, şimdi size daha önce sorduğumuz bir ifade. Bakalım bunu hatırlayacak mısınız? Testte heterojen soru eklenirse, testte heterojen soru eklenirse, heterojen demek benzer mi farklı mı? Benzer. Harika. O zaman öğretmenlerim kapsam geçerliği düşer mi artar mı? Harika, artar. Heterojen soru eklendiğinde öğretmenlerim sorular daha da farklılaşır. Doğru. Peki iş tutarlılık ne olur? İş tutarlılık ne olur? Heterojen soru eklenirse soruların benzerliği mükemmelseniz azalır. Peki bir şey daha sorayım. Öğretmenlerim kullanışlılık ne olur kullanışlık? Bir testte soru eklenirse, heterojen soru eklenirse kullanışlılık da düşer. Peki kullanışlılığın düşmesinin sebebi heterojen olması mı, soru eklediğimiz için mi? Harika. Soru eklediğimiz için. Neden? Daha fazla emek olduğu için olabilir mi? Peki şu yorum hatırlıyor muyuz?
Bir öğretmen iş tutarlılığı arttırmak için testte nasıl soru eklemeli o zaman? Homojen. Peki sana şöyle bir yorum sorulursa, testte heterojen soru eklendiğinde güvenirlik neden düşer diye sorduğumuzda cevabınız ne olacak o zaman? İş tutarlılık düşük olduğu için. Güvenirliğin istenilen düzeyde artmasını isteyen bir öğretmen o zaman soruları testte nasıl eklemeliydi? Homojen eklemeliydi. Peki öğretmenlerim, son yorum sorumuz. Bizden istenen ve bizim de hazırladığımız. Bizden istenen ve bizim hazırladığımız. Öğretmenlerim, istenen kavrama basamağından soru olsun. Bloom ismiyle. Kavrama basamağının yenilenmiş taksonomideki adı ne? Anlama basamağı istesin. Biz de gidelim bilme basamağından soru yazalım. Bilme basamağının yenilenmiş taksonomideki adı ne? Hatırlama. Peki bizden kavrama basamağından soru istiyor. Biz de bilgi basamağından soru hazırlarsak. Böyle bir durumda kapsam düşük mü olur, yüksek mi olur? Gel lütfen yukarıya bakalım. Hedef davranışın ve kazanımın temsiline bakıyorsa. Burada hedef davranış temsili var mı yok mu? Yok. O yüzden kapsam yine ne olur? Düşer. Peki öğretmenlerim, demek ki biz buradan nasıl yorum yapacakmışız? Kavrama basamağı istedi. Kavrama verseydik temsili olacağı için yüksek. Peki analiz istedi, analiz verdik, yüksek. Analiz basamağı istedi, kavrama basamağı yazdık, düşük. Hangi taksonomi basamağı isteniyorsa onu verirse yüksek, değilse düşük diyoruz öğretmenlerim. Bakın kapsam geçerliliğini bu şekilde yorumluyoruz. Şimdi ne yapalım? Hem burada anlattıklarımızı bir daha tekrar edelim. Hem de öğretmenlerim sizinle kapsam geçerliğini belirleme yollarını verelim. Burayı da öğretelim. Kapsam geçerliğini belirleme yolları. Yani şuradaki anlatacağımız şey şuradaki verdiklerimizin pekiştirilme halidir. Öğretmenlerim, yıldızımı attım. Bir soruda eğer bir öğretmen belirtge tablosu oluşturmuş, oluşturacak, oluşturuyor. Bunu ne için yapar sorusunu gördüğün vakit cevap yüzde yüz kapsam geçerlidir. Unutma, ölçme ve değerlendirmede belirtge tablosunu oluşturmak kapsam geçerliği içindir diyoruz. Peki belirtge tablosu nasıl bir tablodur? Gelin bunu öğretmenlerim ben size şöyle bir ne yapayım tablo üzerinde göstereyim. Hemen şurayı öğretmenlerim dört sütunumuza ayıralım.
Şurayı da gelelim arkadaşlar. beş satıra ayıralım. beş satıra ayıralım. Peki şuraya işlediğimiz öğretmenlerin üniteleri, eski ismiyle konuları yazıyoruz. Şuraya kazanımları, eski ismiyle hedef davranışları yazıyoruz. Kazanım da olur, hedef davranış da olur. Peki hedef davranışlarımız, buraya geldim bilme, yeni ismi neydi? Hatırlama. Buraya geldim kavrama, yeni ismi neydi? Anlama. Buraya geldim uygulama, yeni ismi neydi? Uygulama. Bunun bu şekilde olduğunu varsay. Peki üniteleri de kendi dersimizle ilgili yapalım. Sizlerle ilk tanıştığımız gün ben hangi konuyu anlatmıştım? Değişken. Sonra niye başlamıştık öğretmenlerim ünite olarak? İstatistik. Sonra geldik kavramları verdik. Sonra geldik güvenirlik konusuna başladık. Demek ki belirtge tablosunun diğer adı nedir? Hedef ünite, hedef içerik tablosudur diye geçer. Peki işlediğimiz konuları aşağıya doğru, hedef davranış düzeyleri, kazanımları sağ tarafa doğru yazıyoruz. Ve öğretmenlerim şuralara getirip çentikler atıyoruz. Bu çentiklerin anlamı ne hocam? Soru sayısı. O zaman gelin birlikte okuyalım mı? Bu ne demek? Değişken ünitesinden bir tane bilme basamağı yani ezber sorusu sor. Değişken konusundan bir tane kavrama anlama yani yorum sorusu sor. Değişken konusundan bir tane bir bilgiyi başka duruma transfer etme yani uygulama sorusu sor diyorsa, o zaman ben buradan değişken konusundan bir, iki, üç tane soru yazmam gerektiğini mi anlıyorum? Peki öğretmenlerim, istatistikle ilgili olan her kısma geldim. Dörder tane çentik atayım. Peki öğretmenlerim dört, sekiz, on iki. O zaman istatistikten toplam on iki soru var. dördü ezber, dördü yorum, dördü uygulama sorusu. Peki kavramların her birine ikişer çentik atarsam iki ezber, iki yorum, iki uygulama toplamda altı soru. Güvenirliğin her birine öğretmenlerim üçer çentik atarsam toplamda dokuz soru olur. Peki yukarıdan aşağıya saydığımda kaç tane ezber sorusu sorduğumu görebilir miyim? bir, dört daha beş, iki daha yedi, üç daha ne oldu öğretmenlerim? on mu oldu? Ha bu şekilde de hepsinden onar soru sorduğumu mu söyleyebilirim? O zaman belirtge tablosu hangi konudan ve hangi hedef davranış düzeyinden kaç tane soru yazacağımızı ne yaparmış? Belirlermiş. Peki öğretmenlerim şimdi size soruyorum. Bu ölçme aracımın konuları, üniteleri, temsili var mı yok mu? Haydi bakalım bana söyle. Yani kapsam geçerli düşük mü yüksek mi? Bakalım. Ölçme aracımın konuları, temsili var mı? Var. Hedef davranış düzeylerinin temsili var mı? Var. O zaman kapsam ne oldu? Yüksek. Harikasınız. Peki öğretmenlerim benim sorduğum ilk soru da bu değil mi? üç, on iki, altı, dokuz. Şimdi sen bana desen ki ama hocam ne var? Değişkenden üç soru sormuşum, istatistikten on iki. E normali bu değil mi? Değişken dediğin konu iki ders saatin, bir ders saatinde bitiyor. İstatistik dediğin öğretmenim sekiz on saatte bitiyor. Ha o zaman bir testteki konudaki soru sayısı neyle ilgilidir? Konunun uzunluğu ya da kısalığı ile ilgilidir. Kapsamı ile ilgili değil. Ha o zaman unutma. İşte bu yüzden kapsam sorusu sorulduğunda sorunun azlık ya da çokluğuna bakarak değil, varlık ya da yokluğuna bakarak yorumlayın. Ünitelerden soru var mı? Var. Hedef davranış düzeylerinden soru var. O zaman kapsam yüksek olur öğretmenim. Peki, haydi bakalım. İzlemeye devam et. Öğretmenlerim, sizlerle bu konuları anlatmışım. Değişkeni, istatistiği, kavramları, güvenilirliği anlatmışım ama değişken konusundan ve kavramlardan hiç soru sormamış olduğumu varsay. Bütün soruları istatistik ve güvenilirlikten sorarsam, böyle bir durumda kapsam geçerliği ne olur? Güzel. Niye? Bu konuların temsili olmadığı için düşük olur. Peki sorduğum ikinci soru da bu değil mi? Bak. Haydi bakalım. Şuradaki on beş tane sorunun ayırt ediciliği düşük olduğu için attım. Attım bu soruları. Getirdim yerlerine kavramlardan ve güvenirlikten soru yazarsam, yani değişken ve istatistikten hiç soru kalmadı. Bütün soruların hepsi kavramlardan ve güvenlikten oldu. Böyle bir durumda kapsam ne olur? Düşer. Değişmez deme, düşer. Niye? Değişken ve istatistik ünitesinin temsili kalmadığı için. Peki soruların benzerliği yani tutarlılık ne olur?
Artar. Bak buradaki yaptığımız yorumun aynısını bu yaptı. Peki öğretmenlerim sizde. Testte heterojen soru eklersem, heterojen soru eklemek demek benzer mi farklı mı? Evet, farklı. O zaman her birine farklı soru eklersem kapsam ne olur? Artar. Peki tutarlılık ne olur? Azalır. Peki kullanışlılık ne olur? O da azalır. Niye? Farklı sorular eklerseniz temsil daha da iyi olur. Benzerlik azalır ama daha çok emek olur. O yüzden bu durum yorumlanır. Peki öğretmenlerim bizde kavrama basamağından soru mu yazmamızı istemiş? Dedim ki yazmıyorum. Bütün soruları geliyorum bilme basamağından yazıyorum dersem. Bu hedef davranış düzeyinin temsili kaldı mı? Kalmadı. İşte bu yüzden kapsamlı oldu, düştü. Bakın buradaki yaptığımız yorum da bu. Peki buraya kadar anlattıklarımın hepsini tek başına mı özetliyor? İşte bu yüzden ne dedim sana öğretmenim? Bir soruda belirtge tablosunu gördün mü? Cevap yüzde yüz kapsam geçerlidir diyeceksin. Korkma, tamam mı? Peki ikinci başlığımız uzman görüşü. Uzman görüşü. Öğretmenlerim, uzman demek ne demektir ölçmede? Bilir kişi demektir. Bilir kişi. O zaman şöyle bir soru gelsin. Hazırlanan ölçme aracı, ölçme aracı bir uzmana, bir uzmana gösterilir. Peki uzman yani bilir kişi onaylarsa bu hazırlanan ölçme aracının kapsam geçerliliği ne olur? Güzel, yüksek olur. Onaylamazsa düşük olur öğretmenim. Peki haydi bakalım. Şöyle bir soru olur mu? Bir tarih öğretmeni hazırlamış olduğu ölçme aracını Zümre arkadaşına gösterir. Zümre arkadaşı der ki çok güzel hazırlamışsın da yalnız yükselme döneminden hiç soru yazmamışsın demiştir. Bu bir uzman görüşü müdür? Evet. Bilir kişiye sordu. Peki kapsam geçerli yorum yaptı mı? Yaptı. Ne dedi? Düşük dedi. Niye? Yükselme döneminden soru koymadın demek o konunun temsili olmadığını söylemektir. Peki çok fazla karşınıza çıkmayacak. Neden? Çünkü bilir bir kişiye götürdü deyince cevap çok açık bir şekilde uzman görüşü olduğu için öğretmenlerim. Peki kapsam geçerliliğini belirlemenin son yolu ölçütle karşılaştırmadır. Ölçütle karşılaştırma. Öğretmenlerim burada dikkat etmenizi istediğim bir iki şey olacak. Peki bir öğretmenimiz varmış. Bu öğretmenimiz ne yapmış? Bir ölçme aracını hazırlamış ve bu ölçme aracının kapsam geçerliliğini merak ediyor. Ölçüt ise başkası tarafından hazırlanmış ve kapsam geçerliliği nasıl belirli, nasıl yüksek. Peki bu ikisini birbiriyle öğretmenim ne yapıyor? Karşılaştırıyor. Peki bu karşılaştırmanın sonucunda benzer sonuçlar varsa, benzer sonuçlar varsa öğretmenin hazırladığı ölçme aracının kapsam geçerliği ne olur? Güzel, yüksek olur. Peki farklı sonuçlar olsaydı, farklı sonuçlar olsaydı kapsam geçerliği düşük olurdu. Neden mi? Bu zaten güvenirlik geçerliği ispat edilmiş yüksek. Demek ki benim hazırladığım sınavda e, bununla benzer sonuçlar veriyorsa benim hazırlamış olduğum ölçme aracımın da kapsamı yüksek olur. Ama ters olursa düşük olur öğretmenlerim. Şu an farkında değilsiniz ama size bir önceki derste anlattığım, daha önceki derste anlattığım paralel testle öğretmenlerim siz ölçütle karşılaştırmayı karıştırıyorsunuz. Peki ayrımını söylüyorum. Bir soruya baktınız. Öğretmen iki aracı da kendisi hazırlarsa paralel testtir. Ama bir aracı öğretmen hazırlıyorsa ölçütle karşılaştırma. Buradaki ölçütü başkası hazırlıyor. Dikkat et. Paralel testte iki aracı da öğretmen hazırlıyor. Peki paralel test güvenirlik belirleme yöntemi, ölçütle karşılaştırma geçerlik belirleme yöntemidir. O zaman dikkat. Soru geliyor. Seçenekleri gördün. Öğretmen ikisini de kendi hazırladığı ölçme aracını birbiriyle karşılaştırırsa paralel test, birini kendi hazırladığı ölçme aracını başkası tarafından hazırlanan bir ölçme aracıyla karşılaştırdı derse ölçütle karşılaştırma olur. Anlaştık mı? Ölçütle karşılaştırma da geçerlilik belirlendiği için zaten ölçütün günlük geçerliliği bellidir. Ama paralel testte öğretmenim unutma, ikisini de kendisi hazırlamış ve birbiriyle karşılaştırıyordur. Toparlayalım. Belirtge tablosu kapsamdır. Ölçütle karşılaştırma, paralel testte dikkat et. İkisini de mi kendisi hazırlıyor, birini mi kendisi hazırlıyor? Ayrımını buradan yapacaksın.